En az bir kez kullanıldıkları için iki yüz artı on artı bir yani iki yüz on bir dakikalık konuşma yapılmış olacak. dört yüz doksan dokuzdan bunu çıkardığımızda iki yüz seksen sekiz dakikalık kalan konuşmanın ne şekilde dağıtılacağına bakalım. Burada bir dakika, on dakika ve iki yüz dakika olduğunda iki yüz seksen sekizi buraya dağıtacağız şimdi. Senaryoların bir tanesinde bir tane iki yüz dakika vardır. İki tane olmayacaktır. iki yüz dakikadan, e, bunu iki yüz dakikayı kullandığımızı düşünelim. Dolayısıyla geriye seksen sekiz kalıyor. seksen sekizi de buradaki ona hiç vermeyebiliriz. Yani burası sıfır olabilir. O zaman seksen sekiz tane bir dakikalık kullanacak. Buraya bir tane verirsek on olacağı için yetmiş sekiz tane bir kullanır. Bu şekilde sıfırdan başlayıp kaça kadar gider? sekize kadar gider. dokuz tane olduğunda doksan olacağından seksen sekizi geçer. sıfırdan sekize kadar dokuz çeşit vardır. Yani sıfıra seksen sekiz, bire yetmiş sekiz, ikiye altmış sekiz tarzında. Burada hep bir olduğundan dolayı toplam dağılma, dağılım olarak dokuz tane farklı dağılım vardır. Buraya yazalım. Şimdi bir de öbür durumda iki yüze hiç uğramadığımızı düşünelim. Yani burasını sıfır kabul edersek eğer, sadece birlik ve onluklardan kullanmak istesek, onluklardan da hiç kullanmadığımız zaman iki yüz seksen sekiz dakikayı birer dakikalık kartlarla kullandığında, buraya da bir, on ve iki yüz diyecek olursak burası zaten sıfır. Burada iki yüz seksen sekize sıfır oldu. Bunu bir arttırdığımız zaman on, on dakika buradan gider. iki yüz yetmiş sekiz. Şu yaptığımız mantığı burada da uygulayacak olursak metodu en son iki yüz seksen sekizde yirmi sekize kadar gideriz. yirmi sekiz çarpı ondan iki yüz seksen olur. Burada sekiz dakika, sekiz tane bir dakikalık kullanmış oluruz. sıfırdan yirmi sekize de toplam yirmi dokuz tane çeşit oluşur burada. Bunları da topladığımızda otuz sekiz farklı kombinasyon oluşmuş olur. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.